Şimdi amin dediniz, aklıma bir fıkra geldi. Amini unutmayın. Amin çok önemli bir şeydir. Temel bir gün deve alır. Uykunuz geliyorsa bir fıkra anlatayım. Su atacağım dur abi. Uyursan su geliyor.
Yok hocam, uyumuyorum.
Ha. Nebi abi nerede? Orada, tamam. Şimdi Temel bir gün deve alır kendine. Deve aldığı devenin sahibi buna kullanımını öğretir. Der ki deveye oh dersen gider. Oh dersen hızlı depar atar. Amin dersen durur deveye. Şimdi ne dersen gidermiş? Oh. Ne dersen hızlı koşarmış? Ne dersen durur? Amin. Şimdi Temel deveye biner. Oh der, deve yavaş yavaş gider. Temel böyle adrenalin yaşamak ister böyle. Şuna bir oh diyeyim de bir koşayım der, koşayım der. Oh der, deve bir koşar, bir koşar. Temel o korkudan amin demeyi unutur. Lan ben ne diyecektim de bu duracaktır. Unutur unutur. 300 metre ilerisi uçurum. Yok 200 metre kalır, aklına gelmez. En sonunda Temel açar ellerini, duasını eder, son duasını. Amin der. Ne derse duruyordu? Uçuruma santim kala amin dedi ya, deve durdu. Böyle bakıyor Temel uçurum ilerisi. Öyle bir rahatladı ki oh dedi. <laughs> Temel mevta. Amini unutmayın. İşte. Anlıyor musun? Uykunuz açıldı mı?
Allahümme salli ala Mustafa.